Selam arkadaşlar, hoş geldiniz PUBG'nin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün ekiple birlikte yine her zamanki gibi military iniyoruz. Bakalım aşağıda bizi neler bekliyor. Hep birlikte izleyelim. Üstümüzde dörtlü takım var ha. Hemen girin abi.
Bir takım mı?
Aynen. Gözetlemeyi alıyor galiba onlar.
Gir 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 yapış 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 yapış.
Felaket kastı la.
Pompalı var, delerim adamı.
Bir silah ver. Ha, geldi adam önümde.
Nerede lan önünde?
Ha, burada sesi geliyor. Dur, alacağım onu.
Ben sizin yanınızda takılacağım abi.
Dur dur, çıkma. Ya gösterme, sakın gösterme.
Abi sardılar, 3-4 yerden sardılar. Susun.
Kapıları tut.
Pus, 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 pus.
Kapıları tut, kapıları.
Of, benim burada.
Bir tanesi buradan girdi. Geri çıktı.
Birini bayılttım.
Dal dal dal.
Yahya sen de oraya geliyor.
Tamam tamam, temiz temiz.
Hepsi geberdi.
Helal.
Bir kişi var.
Sanki yalnız iyi köşe tuttuk ha.
Dibini sıyırdım, lanet olsun.
Bir kişi var. Yahya tutsun. Ben tutuyorum burayı. Oo, iki kişi var.
Çıkmayın abi, bekleyin. Bekleyin şu silahları bir doldurun, bekleyin ya. Bir bekleyin 2 dakika. Ula bekleyin dedim ya lan.
Kanka dur ya.
Hadi.
Dikkat edin. Burada sanki bir kişi daha vardı.
Bu aldınız mı lan?
Adem içerideyim.
Ha, burada burada adam, burada burada. Yahya çık oradan.
Ananı sikim, bombaya düştüm.
Lan.
Sana çık dedim oradan, kim geldi bombayı atladı? Mami'ymiş ha, ulan Mami. Bir dakika, adam geliyor. La dur dur, silahımı attım, silahımı attım, dur. Yahya. Aşağıda Yahya, aşağıda aşağıda. Aha, araba geldi.
Geberdi o.
Araba geldi. 60 yönünde.
Bana kit lazım.
Yukarı çıkıyor.
Yukarı mı?
Bir kişi daha var lan. Ah, bayılttı beni. Koşun koşun koşun, buradalar, gelin. Tam orada iki kişi. Merdivenlerde. Helal olsun.
Sikeyim, ben de bayıldım.
Nasıl sıkıyor lan bu kavat?
Ah. Hadi sen de geleceksin de.
Çıktı Adem.
Ona satayım.
Gel.
Bir adamlar alamadınız la. Tüh.
Sanki canımız yoktu ki.
Lan çıkarken beni bayılttı. Ben adamın arkasına.
Kit yoktu, canımız yoktu.
Bende de yok la. <laughs> Lan oğlum ya. Ben de çatıya çıktı deyince Hakan üst kata çıktım. Şurada bot var la Yahya.
Dur.
Adamın
Bir canımı dolduramadım
Uçak
duygularıyla niye oynuyorsun Adem?
lan.
geliyor soldan.
Kanka yukarıdaymış, ne yapayım?
Uçak geliyor arkandan hadi.
Tamam.
Sağdan uçak geliyor.
Dur lan tamam. <laughs> Oğlum ya.
<laughs>
<laughs>
Bende fişek var lan.
Harbi mi? Gel.
Vallahi.
Gel.
Bir.
Yahya önümüzden araba gidiyor. Kardeşim. Dur ateş etme istersen. Ateş et. Yahya ateş et.
Dur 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 sür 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 sür.
Yahya ateş et. Ateş et. Yahya ateş et. Yakıtım bitti oğlum.
Sür lan sür lan sür lan.
Lan yakıtım bitti lan. Yakıtım bitti. Sussan oğlum.
Vay anasını satayım ya.
Bekle.
Adamlar var. Vur onları.
Gösterme bekle.
Biraz nişan al da sıkma, öyle acemi gibi sıkma.
Niye oğlum? Vuruyorum ya.
10 tane mermi attım bir tane adama. Olur işte yani.
Yahya.
Hı.
O zaman boş.
Yok anne.
Abi 3x'im var, ne yapayım? Kanka bunlar kaç kişiydi bu arada?
İki kişi.
Profesyonel adam oynamıyor.
4 değildi değil mi?
2 2.
Bak adamı görüyorum. Yemiyor. Senden mi yedi onu?
Ben bir tane. Heh.
Ya arabaya bin diyeceğim de yakıt yok. Ha bir tanesi denize atladı sanki.
Yo yo, arabanın altında.
Bir tane sola geçti baygın.
Lan.
Ha, oyunda mısın?
Yahya arkamdan gel.
Geliyorum, arkandayım.
Bu aşağı mı atladı?
Suya mı atladılar?
Suya atlamış evet.
Derdiyeydin.
Sağdaki değil mi lan?
Oğlum ikisi de ölmüş lan aşağıda. Ben şunların bir lootuna bakayım. Boşa gitmesin oğlum. Ne oluyor lan?
Tabii oğlum.
Oha 8x var.
Baba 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 neler var?
Fişek var. İki tane fişek aldım adamlardan. Oha.
Oho.
Oha iki tane fişek.
Oo lanet olsun.
Yahya 6x de aldım sana. Var mı?
Bende var 6x.
Tamam ben 3'e çeker oynarım o zaman. 3 de var bende fazladan. Valla tam burada atacağım abi.
Burada mı?
Ha, karışsın ortalık. Yansın geceler.
Hadi bakalım.
Şu iki.
Ve şurada 3. Arabayı niye buraya koydun lan?
Bin arabaya bin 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 bin. Kaç.
Arabaya binme oğlum, dur, niye kaçıyorsun lan? Abi ben
Kafaya kaldı bana oğlum, kaç tane uçak geçiyor?
şu Yahya
Bakayım kaç tane uçak gidiyor. Yukarı, yukarı burcuna gidiyor.
Hı. Aha araba geldi.
gelsin. Çek, önden çekil lan. Tamam. Yahya çok açılma kanka bak sıkarken.
Yahya'ya bak.
Çok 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 açılma.
İkisini de aldı la.
Hay lan ikisini Yahya aldı ha.
Tamam tamam.
Adem'e hiç bir tane bile kill yok. Adem ölsün anasını satayım.
Ben gariban adamım oğlum. Abi çok uzakta. Ben şu yakındakine bir bakayım. Lan niye bu kadar uzağa düştü bunlar? Kanka Groza ile 8x var.
Al al al.
Alayım mı? 8x.
Ziksi mi?
He.
Hadi aldı sen çık kalan. Allah
Yahya cevap vermedi.
Ben de öbürüne
Allah ne gibi kafalar
Ben de almadım.
gidiyorum.
böyle ya.
Oğlum o motor mu lan düşen?
AVM var.
Süper abi, ben de AVM buldum. Diğer drop nerede oğlum? Ya abi dropların düştüğü yere bak ya.
Tam arkanda.
Bin lan arabaya.
Lan!
İşte bunu
Ben
Aha.
beklemiyorum.
almadım, ben almadım.
Aha sıkıyorlar.
Lan bir dur oğlum ya.
Aç. Yok yok anasını satayım. Sen aldın mı AVM'yi?
Bin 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 bin. Aldım.
Sür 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 sür. Aldım.
Sıkan kimdi?
Şöyle arkaya dön de bir bakalım lan. Arkada kaç tane drop var.
Bilmiyorum ki biri sıktı ama.
Döndür oğlum şu arkaya bir.
Soldaki evden sıktılar galiba.
Hı. Lan sıkıyorlar.
Bir dakika. Ha gördüm. Önümüzde bagili var. Bir de kayada.
Enemies ahead!
50 lira Ben de bak geliyor.
Tamam.
Gereksiz harcamak lazım Furkan.
Pastayı.
Ben
Bekle, bekle. Bak buradan vuracağız, bekle. Onlar şu an bizi orada biliyor. Bayıl şunları hemen. Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin. Yahya arabaya bin.
Sür sür sür.
Onu alman lazım.
İşlerine mi gideceğim?
Onu alman lazım kanka bak.
Tam mı?
İyi sık ha, dikkat et. Ya da dur ya, şurada durayım ya.
Ez ez. Adem arabayla ez.
Sür sür sür.
Ez arabayla, ez arabayla arkanda.
Aa burada. Helal.
Biri baygın.
Tamam. Tamam, çok güzel. 8x var kanka.
Oğlum bu ölünce adam niye ayağa kalkıyor la böyle?
Bilmiyorum ki kanka, anlamadım gitti. Yahya bin.
Gördün mü 330'daki drop'u?
Görmedim de.
Aha.
Bir dakika.
Şu anda 10 yönünde.
Adem bu oyun kill rekoru kırabilirsin.
Kanka yok ya.
Kaç kilo var lan?
Yahya'ya çok verdim kill, o yüzden kıramam.
Kırarsın lan, 16 kişi var la manyak. 14'te 10 kişi alsa
Araba geliyor Yahya. Yahya araba geliyor.
Araba gidiyor şurada Adem.
Enemies ahead!
Araba gidiyor.
Adam
Oğlum orada da araba var lan. Oğlum kaç tane adam var?
Lan he lan.
Kavral arabayı.
Yat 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 yat. Darbe yiyorsun Adem, geri çekil.
Yahya benimle oynasana kanka.
Ne oldu la? Biri bakta mı kaldı la?
Nerede o ipneler?
Yahya benimle oyna. Şu kayanın arkası, şu ağacın arkasında bak sislediler. Oraya bir bomba yağdırsana kanka. Süreli atamaz süreli.
Molotof attım. Hah.
Araba geliyor la.
Araba gidiyor Adem. Evet.
Geberdi mi bunlar?
Evet, el bombasıyla bayıldı.
Yahya dikkat et.
Zaten baygınmış oğlum buradaki.
Hayır oğlum orada sağlam biri var daha. Bak kafasını gösteriyor.
Var orada. Tam orada gördün mü?
Kayanın arkasında Yahya.
Şurada mı?
Ya oğlum kayanın arkasında dedim ya kanka.
Oo! Kanka dediğin kaya orası mıydı?
Yanlış kayaya baktı.
Ben yanlış kayaya baktım.
Adam işaret attı. Nasıl yanlış kayaya bakıyor?
Ben baktıktan sonra at işareti.
Ha, döndüreydin abi o zaman.
Bomba geldi.
Dur. Bekle. Çıkacak o. Çıkacak o. Aynen bak orada.
Bir tane yedi. İki kişi gördün mü?
Güzel sallıyor.
Bekle Yahya gösterme.
Abi nasıl vuruyor bunlar ya?
Yahya gösterme diyorum kardeş.
Geliyor.
Geliyor.
Vur onu. Yattığı yere bak piç.
Bomba geldi la.
Vurdun mu ikisini de?
Bir tane kaldı.
Bitti bitti, ikisi de bitti.
Bitmedi la.
Sonra ikisinde de kan çıktı. İkisinden de kan çıktı.
Oğlum baygın mıydı? Yok oğlum bak bitmedi işte.
Orada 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 orada.
Kanka bitmedi diyorum. İki tane kan çıkmadı ki oradan. Ben de panikledim lan. Kim vurdu diyorum. Yahya mı bayılttı diyorum acaba iki tane kan çıktığına göre.
Yahya baygındı ya, adamlar öldürünce nasıl keyif aldın değil mi? Sana geldi ya killer.
Yahya. Kit lazım.
Hı. Mi?
Hani 3 taneydi lan, ne yaptın kitleri?
Kim la? Bastım ya az önce.
Oğlum.
Yahya. Bas abi. Koş.
Koş koş koş.
Kiti miti boş ver abi. Koş. Bu alan üzer. İnşallah şu arabanın yakıtı vardır. Arabaları da patlattık. Bin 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 çabuk çabuk. Oo süper.
Sür sür sür.
Süper kankam. Kanka dikkat et bak. Adamı görmeden sen dikizliyorsun ya ondan bayılıyorsun.
Drop var orada bak, bir tane daha drop var. Drop'un kenarına odak.
Gördüm gördüm.
Adam var mı drop'un orada? Aha.
Ama soldan da.
Soldan.
Baba bak.
Soldan ateş var.
Alana gir abi, tepeye al. Heh.
Aa alanda değil mi bura?
Tamam ucunda işte. Sıkıntı yok.
Tam orada. Gördün mü?
Kafayı bir daha göstersene.
Tam tepede Adem.
Yahya. Aa. Abi nasıl baktasın ya?
Oğlum nişangahın nereden gösteriyor ki?
Kanka izleme modunda problem var.
Nişangahın ters gösteriyor.
Aynen.
Bana ne abi, beni ilgilendirmiyor.
Oğlum oha cana bak.
Ya.
Bayıldı la gene.
<laughs>
Soldan sıktı kanki.
Canım çok hızlı gidiyor Adem.
Binadan değil mi oğlum? Çok çok düştün o yüzden kanka.
Yakalayabilirsen.
Sana diyorum ki önce bir saklan kavral abi, ondan sonra adamı görünce çık.
Çok düşünce hızlı mı gidiyor?
Tabii canım. Bak yetişemem bir dahakisine, dikkat et. Bak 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 bak.
İki kişiler lan.
Çakallara bak. Headshot yedi, bayılmadı. Sen bayıl.
Öbürüne sık. Çok.
Şurada şurada.
Öbürüne de.
Enemies ahead!
Öbürü daha çıkmaz.
Tamam.
Çıkmaz daha öbürü.
Altta da sis atmışlar kanka.
Çıkmaz, gideyim, boşuna uğraşmayın. Bekleme, çıkmaz.
Ya he, alta sis atmışlar, dikkat et. 5 tane mermim kaldı. Şu duvarın arkasında.
Enemies ahead!
Sen bir bayıl. Vamp ne? Vampersi mi?
Burada.
Nerede? İşaret at.
Enemies ahead!
Tamam. Diğeri nerede?
He o şeyde arkasında lan.
Diğeri?
Yerini görmedim ama. Bak çıktı, gördün mü?
Ha geliyor.
Koşuyor bize doğru.
Tamam koşsun. Koş koş koş. Koş koş koş. Diğerini göremedim. Ha diğeri de solda kaldırmaya gidiyor. O da baygın.
Koşan oldu.
Baygın baygın. Şu kaldı. Şuradaki kaldı. Şu öndeydi değil mi adam?
Enemies ahead!
Yok şundaydı lan. Yahya hangisinde oğlum?
Tamam, biri öldü. Tamam, şuradakini öldürdüm.
Bir kişi kaldı lan, bir kişi.
Yani adam kalmış.
Son bir kişi kaldı lan.
Oğlum
Diğerleri
Alan ölecekse bizim alan daha iyi.
o 3 kişiydi onlar, öldü mü?
Öldü öldü.
Lan şu an kalan kişi 3. 2 sizsiniz, bir kişi kaldı işte.
Adam görebiliyor mu hiç? Ah ses geldi.
Yo.
Drop'un arkasında. Arkada arkada. Drop'un arkasında.
Drop'un arkasında.
Çarpma sakın.
Ha burada.
Ne yapıyor lan bu?
Adam donmuş lan.
Kanka. Dur dur dur. Lan dur öldürme lan. Lan oğlum ya.
La arabayla ezdim oğlum ya.
<laughs> Tava çekecektim. <laughs> Adam hızlı bir şekilde quit yapmıştır. Oyundan çıkmıştır. Ulan oğlum ya.
Ulan oğlum ya. Oğlum adamda ne var?
Tam da tavamı çekmiştim ha.
Adamda da hiçbir şey yok la. Ne çekmişti?
Tam da tavamı çekmiştim. Tava çektim. Kafasına fırlatacaktım, öldürdün.
O adam kesin rank kasıyordu var ya.
Aynen. Şöyle bir bakıyoruz hemencik. 17 leş 2403 hasar. Gayet güzel. 8, 10, 20, 27 kilo abi toplam. Oo, gayet güzeldi lan. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.